50-50.
Programımızın sunucusu Zeynep Bozkaya ve Engin Demircioğlu, Kristal Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Emrah Özdemir'le Tarabya'daki ofiste keyifli bir sohbet gerçekleştirdi. Mustafa Emrah Özdemir yapacakları projelerden bahsetti.
Alanında uzman profesyonellerle konut, sanayi, ticari, endüstriyel gibi alanlarda, arsa gibi alanlarda uzman ekipler yetiştiriyoruz. Hedef edindiğimiz yegane şey aslında dikte edilmiş bir sistem var. Arındırılmış bir şekilde farklı bir buradan doğmuş, Türkiye'den doğmuş bir sistemle yerli milli bir marka oluşturabilmek. Şu anda çok güçlü bir şekilde de devam etmekteyiz. Ödül törenlerimiz var, onları yapıyoruz her yıl hep birlikte.
Vallahi harika.
Sizler de çağırıyoruz, arada geliyorsunuz. Teşekkür ederim.
Evet.
Zeynep Bozkaya firmanın yerli olmasına vurgu yaptı.
Siz aslında tamamen %100 yerli bir firmasınız. Dolayısıyla da bu aslında bizi en çok mutlu eden hem de bir yandan da gururlandıran bir şey. Çünkü Türk firmalarının bu kadar büyümesi çok güzel, çok ciddi bir kişiye de istihdam sağlıyorsunuz. Tabii bütün bunların hepsi çok keyifli gözüküyor. Engin şu anda bizi skeç gözüyle bakıyor. <laughs> Buradan ne çıkarabilirim diye bakıyor.
<laughs>
Belki de yeni sezonda bizleri de yazmış olabilir. Hiç belli olmaz bu Engin.
Engin Demircioğlu esprileriyle sohbeti böyle renklendirdi.
Sen ne düşünüyorsun Engin bu konuyla ilgili?
İnan hiçbir fikrim yok. <laughs> O kadar uzağım ki dedin ya eşim bu işi yapıyor ama inan o kadar uzağım ki ticarete.
Evet.
Yani işte gayrimenkulle alakalı en fazla ben giderim kiralarım, yer alırım. Hani bunları biliyorum.
Bir de yalıları seviyoruz değil mi yani?
Bir de yalı seviyorum ya.
Bir de yalı seviyoruz yani.
Beyaz yalı. <laughs> Beyaz ama beyaz yalı.
Beyaz ve böyle terasında böyle bir gri bir masası olan, değil mi?
Hı hı.
Böyle bir yalı seviyoruz biz.
Evet, aynen öyle.
Mustafa Emrah Özdemir yurt dışında da başarılı işlere imza attıklarını söyledi.
Almanya'da, Berlin'de, Dubai'de, bir de Kıbrıs'ta.
Almanya'da var. Aa süper. Orada peki Türklere yönelik mi çalışıyorsunuz yoksa genel mi?
Daha uluslararası.
Daha uluslararası mı yani?
Aslında bu çalışmalar karşılıklı oluyor. Yani yurt dışından Türkiye içerisinde de alım yapmak isteyenler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlarla alakalı bir bağlantı da kurulabiliyor. Dirsek temas içerisinde olunuyor.
Hı hı. Hı.
Buradan Almanya'dan veya işte İngiltere'den yatırım yapmayı planlayan müşterilerimiz talepler oluyor.
Tabii ki. Aa süper.
O anlamda da değerlendirmeler gerçekleştiriliyor.
Harika. Hı hı. Dubai'de demiştiniz değil mi? Dubai'de de var.
Dubai'de
Mustafa Emrah Özdemir Türkiye'deki yatırım imkanlarından bahsetti.
yaptığımız araştırmalarda dünyanın gelişmiş bölgelerinde baz aldığımızda şu anda metrekare birim fiyatları Türkiye'de gerçekten alınabilir civarda duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Bunu akıllı yatırımcı görebiliyor. Çünkü arsa yatırımı, toprak yatırımı biraz da sabırsızın sabırlıya bıraktığı bir mirastır. Biraz sabır isteyen bir iştir.
Hı hı.
Hı hı.
Uzun vade boyutunda.
O anlamda Türkiye'deki yatırım fiyatları şu anda aslında çok avantajlı duruyor.
Yani şu anda aslında cebinde nakit parası olanın bir an önce bunu bir yatırıma dönüştürmesinde fayda var diye düşünüyorum. Engin şu an ceplerine bakıyor. Yetiyor mu Engin?
Kaparomuzu alacağız ama.
Sohbet çok güzel giderken Zeynep Bozkaya ve Engin Demircioğlu güzel planlar yapmaya başladı.
Belki bir gün güzel bir site yaparlar. Gider canlı konumlar oraya çekeriz.
Hı hı. Evet, mesela.
Mesela Dubai'de mesela.
Evet. Aa, çok iyi.
Dubai'deki yatırımları çekebiliriz mesela, anladın mı?
Evet, gidip çekebiliriz. Şeyi çekebiliriz. Kıbrıs'a gidebiliriz.
Ben hemen Engin Bey'i yine Türkiye'ye alayım.
Kıbrıs'a gidelim.
<laughs> Aslında
<laughs> Geri mi döneyim?
Yani şeyde...
Hemen geri mi döneyim?
Engin oradan seni böyle hızlıca bir uçakla indiriyorum İstanbul Havalimanı'na.
<laughs> Dubai'de.
Oradan arabayla Bursa'ya götürüyorum. Çünkü Bursa'da da aslında çok güzel yerler var.
Ha öyle mi?
Engin de Bursalı aslında.
Ben
Annesi
Aa ne güzel.
Bursalıyım bu arada.
falan Bursa'da yaşıyor.
Bizim doğuş yerimiz de Bursa. İlk ofisten devam ettiğimiz ve büyüdüğümüz temelimiz Bursa'da.
Ha öyle mi? Aa ne güzel. Kristal bana hiç yabancı da gelmiyor bu arada ama acaba Bursa'dan mı?
Bir çınar gibi muhtemeldir.
Olabilir. Aa harika.
Köklerimiz Bursa'da aslında. Bursa'yı seviyoruz.
Harika, süper. Siz Bursalı mısınız?
Ben Erzurumluyum.
Erzurum, tamam.
Ama ilk gayrimenkulümüzün kuruluşu Bursa.
Oradan da yakınsınız.
Ha baba tarafı benim Malatya.
Baba tarafından.
Aa ne güzel.
Malatya.
Evet.
<laughs> Küçük Malatya, Bursa doğum.
<laughs>
Anne Bursalı. Harika valla Bursa'dan çıkması da. Bu arada bakıyorum yabancı da gelmiyor. Demek ki bir göz aşinalığı var Bursa'da, olabilir.
Evet.
50-50.